Evet, merhabalar. Şu anda elimde e, Polat Onat'ın yazmış olduğu İnternetin Silindiği Gün adlı bilim kurgu romanı var. Polat Onat kendisi benim arkadaşım, dostum olur aynı zamanda. Bugün farklı bir şey yapacağız. Karaman Top Fen Lisesi'nde on bir A sınıfındayız. E, sınıftaki öğrencilerim kitapla ilgili merak ettikleri soruları hazırladılar. Onları bana soracaklar ve cevaplayacağız. Bu şekilde kitapla ilgili böyle biraz e, farklı bir şekilde bir yorumda, bir eleştiride bulunmuş olacağız. Böyle bir röportaj şeklinde. Daha eğlenceli, daha verimli olması açısından bu yolu deneyeceğiz. Öğrencimizin adı Muhammed. Kendisi bana soruları soracak. Evet Muhammed.
Sizi en çok etkileyen sahne nedir?
Beni en çok etkileyen sahne e, ölümler oldu. Yani bu ölümler daha çok şey değil tabii. Yani bilim kurgu romanı olduğu için ve bir kıyamet senaryosu yaşandığından dolayı toplu ölümler falan da var ama beni en çok etkileyen ölümler e, kahramanların bizzat kendi yakınlarının yaşamış oldukları ölümlerdi. Kızını kaybedenler, torunlarını kaybedenler filan. Bu daha kişisel ölümler daha etkileyici oldu e, diyebilirim.
İkinci soru, Batman'dan İstanbul'a nasıl gidiyorlar?
Batman'dan İstanbul'a evet nasıl gidiyorlar? Yani öyle böyle gitmiyorlar. Çünkü bir e, felaket yaşanıyor. İnternet silinmiş, internet çekmiyor. Bütün elektronik, dijital cihazlar e, bozulmuş. E, ölümlerle, e, depremlerle, yangınlarla, soygunlarla, tilki eti yiyerek, e, işte öksüz yetim kalmış bir çocuğu e, arabalarına alarak bir anne, bir baba e, ve yanlarına o çocuk ve bir başka ihtiyarı da alarak e, Batman'dan İstanbul'a gidiyorlar. Aslında İstanbul'a giderken o yaşadıkları şey e, internetin, dijital kabusun e, neden olduğu o kıyametten dolayı e, o şeyi görüyoruz. Yani ülkede yaşanan felaketin bir manzarasını görüyoruz o yolculuk sayesinde.
Kitap kesin bir sonla mı bitiyor yoksa ikinci kitap çıkabilecek şekilde belirsiz mi bırakılmış?
Bence kesin bir sonla bitiyor. Yani, yani bu kesin bir sonla bitmiş olması devam kitabının çıkmayacağı anlamına gelmez ama e, kesin bir sonla bitiyor. Fakat bu kesin son felaketin e, tamamlanması, bitmesi, her şeyin güzel olması mı yoksa daha farklı bir son mu? Onu okuyucular e, okusun, karar ver, versin diyebilirim. Ama bir belirsizlik olduğunu çok fazla söyleyemem.
Sizce kitabın odaklandığı günümüz sorunları nelerdir?
Vallahi odaklandığı günümüz sorunu somut bir şekilde şöyle anlatayım. Dijital kabus olunca e, internetin çekmemesi, elektrikler, bozulan aletler filan, bir tek alet bozulmuyor, bir tek alet çalışıyor. E, hatta bu yolculuğu yapmalarını sağlayan araç, o da eski bir Murat yüz yirmi dört arkadaşlar. Yani Murat yüz otuz bir, Doğan filan da olabilir. O markaları tam bilmem ama yani buradan çıkan mesaj şu. Yani bizim bugün elimiz ayağımız olan, çok güvendiğimiz, e, hayatımızın büyük bölümünü kaplayan teknolojik aletler bir anda işe yaramaz hale gelebilirler. Ama eski aletler, dijital olmayanlar, manuel, hani tırnak içinde manuel takılan bu aletler yola devam ediyorlar.
Kitabın bize vermek istediği mesaj nedir?
Yani bir kitapta çok farklı, fazla mesaj çıkabilir ama bir tanesini söylemem gerekirse e, yani biz teknolojiye kendimizi, günümüz insanı e, modern köleler olarak e, onun esareti altına girmişiz. Yani onun yok olması, onun kullanılamaması bizi felakete sürükleyecek boyutta. Eleştirilerden e, birisi bu olabilir. Bunu da internetin kesilmesi, yok olması, silinmesi vasıtasıyla e, anlatıyor. E, farklı yabancı insanların bile birbirine tutunarak her şeye rağmen umudu, ümidi korumaları, yaşamaya çalışmaları böyle bir iyimserliği beni şaşırttı.
İnternetin silinmesinin asıl sebebi nedir?
Bu da çok güzel bir soru. İnternetin asıl silinmesinin sebebi şöyle bir şey var. Ben bu asıl silinme sebebini söylemeyeyim. Çünkü asıl silinme sebebi aslında romandaki o felsefeyi de, yani romanın böyle bize iletmek istediği mesajı da veriyor. Fakat şunu söyleyeyim, romanı ger- e, interneti gerçekten silen kişi ya da kişiler her neyse bilerek onu insanlardan gizliyorlar ki herkes bunun suçunu birbirine atsın ve biz de bu işin içinden sıyrılmayı başaralım ve ortalık tam bir felakete bürünsün. E, ama biz okuyucular sonuna doğru silinme sebebini anlıyoruz. O silinme sebebinde de zaten böyle bir günümüz insana dair bir şey de var, bir eleştiri de var. Ta geçmiş felsefi işte yaşamlardan günümüze kadar gelen süreçte böyle bir eleştiri var.
Kitabın zaman aralığı ne kadar?
Kitabın zaman aralığı birkaç ay içerisinde geçiyor. İnternet silinmeden önceki süreç ve internetin yok olduğu ilk birkaç gün.
Kitabın türü nedir?
Kitabın türü fantastik, bilim kurgu ve e, distopik diyebileceğimiz bir tür.
Kitabın vermek istediği mesaj nedir?
Bunu az önce de söyledim. E, mesaj çok çeşitli ama şuraya bir not almıştım. Yani internet vasıtasıyla birileri interneti silerek iyinin ve e, kötünün yayılımını engellemek istiyor. Yani böyle bir felsefe var bir grup tarafından ifade edilen. E, bundan hareketle işte internetin yok olmasıyla o teknolojiye olan bağlılığımız, bağımlılığımız sonuna bile gelmiş olsak da e, karakterler mutlu. Başlarında ölüm de var. Yani çok yakınlarını falan da kaybediyorlar ama o sıcak ilişkiler, bir arada olma, tekrar kavuşma, bir kase çorba içecek olmanın vereceği o mutluluk, bir bardak çay, e, her şeye rağmen insan ve o insanları bir arada tutan bağlar böyle e, şey yapıyor. İyimserlik duygusunu aşılıyor.
Yaşlı adam neden aileye katıldı?
Yaşlı, güzel. Yaşlı adam neden aileye... Yaşlı adam bir edebiyat profesörü ama hayatı ıskalamış, çok yanlışlar yapmış. Ve böyle bir felaket yaşanınca da tabii felaket sırasında ne yaparız? Ölüm sırasında, ölüm yaklaştığında, işte zor koşullarda klasik bir tabir vardır ya, hayatım
Gözünü.
Gözümün önünden bir film şeridi gibi geçti. İşte o felaket sırasında da o profesörün hayatı tekrar sorguladığını görüyoruz ve yıllardır ihmal ettiği yakınlarını görmek için o da İstanbul'a doğru bir aileyle beraber yolculuk yapıyor. Ama mutluluğu mecburen başka insanlarda bulmak zorunda kalıyor.
Kitabın türü nedir diye bir soru var ama.
Onu söylemiştik zaten.
İstanbul'daki çocuğunu bulmuş mu?
İstanbul'daki çocuğunu bulmuş mu? Evet. Yani bunu çok sonunda söylemeyeyim. Belki okurlar yani zaten bulacaktı diye biraz merak kaybı olmasın. İstanbul'daki çocuğa doğru bir arayış var, öyle söyleyeyim.
Her şey eski haline dönüyor mu?
Hiçbir şey eski haline dönmese de dediğim gibi insanlardaki o umut, mutluluk onları belki ilerisi için e, yaşanabilir bir e, atmosfer, bir umut yaratabiliyor.
Son soru. İnternetin yok olması insanları nasıl etkilemiştir?
İnternetin yok olması, yani bunu hepimiz daha iyi biliriz herhalde, değil mi? Yani internetin olmaması günümüzde çileden çıkan insanlar, ölümler, soygunlar. Çünkü internet olmayınca dijital dünya çöküyor. Dijital dünyanın çökmesi de bizim günlük hayatımızın tamamen sekteye uğraması ve insanların vahşileşmesi anlamına geliyor. Yani belki Amerika'da, Avrupa'da böyle o tarz yerlerde çekilmiş filmlerde gördüğümüz sahneleri Türkiye'de görmeye başlıyoruz. Ee, internetin, dijital dünyanın olmamasıyla insanlar hayvanlaşmaya başlıyorlar. Böyle bir netice doğuruyor. Ama bir soru daha vardı. Kitapta beğenmediğiniz taraf, eksik bulduğunuz taraf ne olabilir, neydi diye bir soru beklerdim açıkçası. Ee, genel anlamda beğendiğim bir kitap. Çünkü sorulardan ve verilen cevaplardan anlaşılıyor. Yani değerli bir kitap. Fakat e, şey dikkatimi çekti. Biraz diyaloglar fazla uzun. Yani e, birkaç kelimede, birkaç cümlede söylenecek bir şeyin paragraflar boyu söylenmesi okurda biraz böyle şey yaratıyor. E, o sürükleyiciliği biraz kırabiliyor. Dolayısıyla daha kısa, daha vurucu diyaloglarla gidebilirdi. Kitapta biraz puan kırmam gereken taraf o olabilirdi. Ee, o zaman son bir beni ve hocamızı bir alkışlayın gençler.